Bu videoda sanal seslendirme yapılmıştır. Dinlemiş olduğunuz müzik,
Forget Me Not Patrick Patrikios.
video adı sosyal medyadan indirim kuponları kazanın. Video süresi üç dakika otuz saniye.
İyi seyirler.
Sosyal ağ hesaplarımızı takip ederek indirim kuponları kazanabilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube hesaplarımızı beğenip abone olunuz. Sadece sosyal medyaya özel bu kampanyamızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Video açıklamasını okumayı ihmal etmeyin.
Tebrikler, yüzde beş indirim kuponu kazandınız. Videoyu izlemeye devam edin. İndirim kuponu, Sosyal beş. Yeni siparişlerde geçerlidir. Sosyal ağ hesaplarımızı beğenmeye devam edin. İçerikleri okuyup beğenin ve paylaşın. Daha fazla indirim için sosyal ağ hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Bu indirim kuponu hosting, web sitesi, WordPress tema ve eklentileri ve habermatik haber temalarında yüzde beş indirim sağlamaktadır. Ekranda görmüş olduğunuz Q R kodunu taratın ve ilgili web sitesine gidin.